Saygı Öztürk'ün Öcalan cezaevlerinde bulunan tüm PKK'lıların affedilmesini istiyor. Yalnız onlar değil örgütün halen daha kadrosunda bulunan teröristlerin de koşulsuz olarak affedilip topluma kazandırılmasını talep ediyor şeklinde açıklaması var. Yani açıklama doğru mu değil mi bilmiyorum ama ben söylemiştim. Yani Apo bir tek kendinin affedilmesini kabul etmeyecektir demiştim. Davası batıldır, şudur, budur, o ayrı bir mesele. Bu adam bu davaya inanmış bir adam, ölümü göze almış bir adam. Çok insan da öldürmüş, ölümü de göze almış. Kendince, kendi yolunda dava adamı. 25 yılda da bunun için yatıyor. Böyle bir insan tutup da, sen hapisten çıkartalım, tamam gel sen de parlamentoda konuşma yap, silahı da bırakın, her şey tamam, her şey bitsin. Bunu kabul etmez demiştim. Şu anda onu sevenlerin gözünde o bir kahraman. Bunu yaparsa hain olur. Demezler mi sen kendini kurtarmak için davayı sattın. Ne demek silahı bırakın? Hangi istediğimizi aldık ki? Ne ana dilde eğitim, ne federasyon, ne şu ne bu. Hiçbir şey istediğimiz verilmedi. Sen sırf hapisten çıkmak için Davayı sattın demezler mi? Hain demezler mi? Bunu bilmeyecek adam değil o. Mutlaka başka şeyler isteyecektir demiştim. Ana dilde eğitim gibi, e, hapishanedeki bütün PKK'cıların bırakılması gibi, belki e, federasyon gibi, daha başka onların kendi aralarında konuştukları şeyler mutlaka vardır. Onları da isteyecektir. Yani Türk devleti bunları ne kadarını verir vermez onu bilemem. Ama o bunları isteyecektir ve sadece kendi özgürlüğü karşılığında silahı bırakın demeyecektir. Derse zaten Kürt halkının gözünde biter. O zaman demezler mi adama sen bizi bu kadar yıldır boşuna mı peşinden koşturdun? Bu kadar can verdik. Bu kadar can aldık. Hepsi boşuna mı? Sen zaten o zaman biz baştan itibaren hiç bunu yapmayaydık. Ne sen hapse girerdin ne de diğerleri. Eğer haklarımızı almayacaksak, sadece hapisten çıkacaksak, zaten biz o zaman da sussaydık, bir şey yapmasaydık, zaten hapse de girmezdik kimi 20 yıldır yatıyor kimi 30 yıldır. Şimdi bu insanlar yani hapisten çıksa bile yine demeyecekler mi yani biz bunun için mi savaştık? Zaten biz dışarıdaydık. Zaten hapiste değildik. Bir davamız vardı. Biz o yolda hapse düştük. Hiçbir şey almadan silahı bıraktık. Bu nasıl iş? demezler mi? derler. diyeceklerdir. Ve işte bakın bu haber doğruysa Saygı Öztürk'ün verdiği bilgi bence de doğrudur. Zaten ben bu haber daha çıkmadan ben ilk başta bunu söyledim hatırlarsınız. Yani Apo sadece kendi özgürlüğü karşısında karşılığında tamam silahı bırakın demez demiştim. Bakın şimdi Saygı Öztürk'ün haberi doğruysa diyor ki bütün dağ kadroları da Tüm hapishanedeki PKK'cılar da Hepsi bırakılacak Hatta ben şunu demiştim bakın hatırlarsınız e, Apo bırakılırsa Aslında hapishanede Hiç kimsenin Kalması doğru olamaz Hatta Hatta bundan sonra hiçbir insan hapse atılması da doğru olamaz. Hatta adliyeler yıkılmalı ya da başka bir şeyde kullanılmalı, polisler iptal edilmeli, polis teşkilatı kapatılmalı, istihbarat kapatılmalı. Adliyeler kapatılmalı. Çünkü hiç kimse bundan sonra hapse atılamaz. Neden? Çünkü hiç sen 40 bin kişinin ölümünden sorumlu tuttuğun apoyu çıkartacaksan bundan daha büyük suçu kimse işlemiş olamaz ki. Onu çıkartıyorsan sen küçük suçları işlemiş hatta cinayetler işlemiş olan kimseleri nasıl hapse atabilirsin ki? 40 bin kişiyi öldürdü diyorsun. Ölümünden sorumludur diyorsun. Sen diyorsun ben demiyorum. Sen diyorsun. Sonra da hapisten çıkaracağım diyorsun. 40 bin kişinin ölümünden sorumlu tuttuğun adamı hapisten çıkartabiliyorsan o zaman sen hapishanede hiç kimseyi tutamazsın ve bundan sonra da hiç kimseyi hapse atamazsın. Çünkü kimse 40 bin kişiden fazla insanın ölümünden sorumlu olmaz. Yani ya diyecekler ki bu adam 40 bin kişinin ölümünden sorumlu değilmiş. Biz yanlış yapmışız. Biz yanlış değerlendirmişiz diyecekler. Ya da yok hala terörist baş edemeye devam ediyorlarsa, hala bebek katili diye diyeceklerse, hala 40 bin kişinin ölümünden sorumlu terörist diyeceklerse, o zaman hapisten çıkartamazlar. Onu çıkartırlarsa hiç kimseyi hapishanede tutamazlar. O zaman insanlar demez mi? Ben Apo'dan daha mı suçluyum ki hapisteyim? Ben hapisten, ben, ben Apo'dan daha mı büyük suç işledim ki ben hapse atıyorsunuz? Ya da mahkemede bunu söylemeyecek mi sanıklar, hakimlere, ben Apo bile çıktı. Ben Apo'dan daha büyük bir suç mu işledim ki? Demeyecekler mi? Ve derlerse haksızlar mı? Ben çelişkiyi ortaya koymaya çalışıyorum. Yoksa Devlet Bahçeli'nin bu teklifi niye yaptığını tahmin ediyorum. Türkiye'nin önünde büyük bir tehlike var. Öyle görünüyor. Yoksa bu teklifi hiç yapmazlardı. Bu tehlikeyi görüyorlar, o yüzden bunu yapıyorlar. Anlıyorum. Ama ben oradaki çelişkiyi ortaya koymak için bunu söylüyorum. Hapisten çıkartılmasın manasında söylemiyorum. O ayrı bir mesele. Ben bu memlekette ne kanun var ne adalet var. Bunu, bunu anlatıyorum. İstediklerini hapse atıyorlar, istediklerini çıkartıyorlar. Kararını hakim veriyor ne savcı, kararı veren siyasetçiler ve kendini göstermeyen devlet denilen mekanizma. Karar orada veriliyor, ondan sonra hakim savcı da onu uyguluyor. Hukuk devleti demek bu demekmiş demek ki hukuka uygun işleyen devlet demek değilmiş. Hukuk devleti, işin ki, hukuka uydurulduğu devletmiş. İşin kitabına uydurulduğu devletmiş. Kitaba uyulmayan, kitabına uydurulan devletmiş. Hukuk devleti buymuş. Şimdi nasıl kitabına uyduracaklar biliyor musunuz? MHP'den bir milletvekili bunun işaretini verdi. Apo'nun sağlık durumunu bahane edeceklermiş. Sağlığı uygun değil, infazı yani hapse atılmasını sonraya bırakılması. Halbuki daha geçen gün gittiler ve Apo'nun sağlığının çok iyi olduğunu söylediler. Yani dem milletvekilleri de Apo'nun sağlığının çok iyi olduğunu ee, moralinin yerinde olduğunu falan söylediler. Sağlığı yerinde yani. Şimdi nasıl bir bahane ile çıkaracaksınız? Sağlığın yerinde olduğunu bak kendi milletvekilleri söylüyor. Yani ya anlayın diyorlar işte biz bir kılıf arıyoruz. İşte bir şey bulamıyoruz çünkü ağır müebbet. Ağır müebbete e, af vurmuyor. Af yok da gündemde ama af olsa da af vurmuyor. Anayasada madde var. Yani ağır müebbet aftan istifade edemez. Yani anayasa değişikliği lazım. Tam bir rezalet durum var yani ortada. Yani bu kadar köşeye sıkışmışlar ve böyle bir rezalete imza atıyorlar. İşte bu kadar İnsanların üzerine giderseniz hiç meseleyi çözmeye çalışmazsanız işte sonunda geleceğiniz nokta bu. Çözüm sürecine karşı geliyorlardı. Bu çözüm sürecinden daha beter. Bu, bu çözüm süreci değil diyorlar. Çözüm sürecinde pazarlık varmış. Şimdi pazarlık yok mu? Eskiden milletvekilleriyle oluyordu pazarlık, şimdi İmralı ile oluyor pazarlık. Gene pazarlık var, kimi kandırıyorsunuz siz? Bu gidenler gelenler İmralı'ya niye gidip geliyorlar? Pazarlık değilsen niye bunlar çay içmeye mi gidiyorlar? Ayrıca şunu da söyleyeyim, avukat görüşlerinde ya da milletvekilleri geldiği zaman görüşlerde çay yoktur. Onu da belirteyim yani çay yasaktır. Çay içmeye gitmediklerine göre yani. Yani pazarlığa gidiliyor besbelli bir şey. O zamanki pazarlık e, daha basitti. Şimdiki pazarlık çok daha e, ötesini veriyor yani. O zaman Erdoğan'ın başlattığı çözüm sürecinde Apo'nun hapisten çıkması, gel, parlamentoya getirilip orada konuşturulması diye bir şey yoktu. Şimdikinde o da var. Pazarlığın kralı bu aslında. Pazarlık yok diyorlar da çözüm süreci değil bu falan diyorlar. Nasıl değil? Bu eski çözüm sürecinden çok daha ötede bir çözüm süreci. Apo'yu bile çıkartacak kadar, partinin başına getirecek kadar, parlamentoda konuşturacak kadar. Çözüm süreci onun ötesinde bir çözüm süreci, pazarlık ötesinde bir pazarlık yani. yani. Ben isterim ki kan dursun, kardeşlik olsun. Yani bunun için taviz verilmesi gerekiyorsa verilsin. Ama bugüne kadar neden bu kadar kanın akmasına sebep oldunuz o halde? Neden yıllardır terörle pazarlık olmaz, şu olmaz, bu olmaz dediniz. Bir sürü insanımız öldü bu arada. Hiçbir taviz vermek istemediniz. Kürtçe şarkıya bile ancak 10 sene kadar evvel izin verdiler. Bu kadar insan öldüğü halde. Kürtçe şarkı söylensene, söylenmesene. Buna bile izin vermediniz. Bu kadar insan öldü. Şimdi apoyu bile çıkartmayı göze alıyorsunuz. O zaman Kürtçe şarkıya bile izin vermiyordunuz. Yanlış işler yapıyorsunuz. Devlet stratejisi hatalı.